Evet sevgili kayak severler, Erciyes Kayak Merkezi'nde Acılar Kapı 4 numaranın başındayız. Voltran oluşturduk. Voltran ekibinde kim var? Eyüp abi, Tevfik, Hava, Bulem. Olmazsa olmazlardan ben ve arkada o muhteşem
Mavi aslan kim oluyor o zaman?
borduyla mavi aslan benim, baksana mavi.
Aha, sen Voltran izlememişsin, bari bunu kaydetme yani.
Vay kayıt.
Mavi aslan prenses.
Öyle mi? Ya ki bizde de hiç mavi yok. Lacivert var. Lacivert var bizde de.
Onlar renk değil zaten. Aslan şeyin öyle, prenses iki mavi aslan.
Ya ne olsun be, bir de prens olsun ya.
Ya acaba Japon muydu o çizgi film? Mavi yani. Prenses.
Olabilir, Japon olabilir.
Japonlarda ters
Evet, Voltran'ın son halkası, geri derapajı ve borduyla kırmızı sırt çantası, siyah pantolonu, gri montuyla, Venze gözlüğüyle geliyor. Daha ne kadar özelliklerini sayayım. Geliyor. Mersin'in bağrından kopup gelmiş yörük çocuğu geliyor. Çok yavaş geliyor. Herhalde sabah akşam namazına aşağıya zor ineriz gibime geliyor. Geliyor. Ertuğrul geliyor. <laughs> Ama diyor ki bana çarpmaz değil mi? Diye. Evet. Bizim orada bir tabir vardır. Yani biraz daha argo olacak ama böyle iş tersine gitti miydi? Neyse söylemeyeyim yani. Geri geri gidilir derler. Isınıyormuş. Ertuğrul ısınıyormuş. Erciyes Kayak Merkezi 4 numaralı pistin o Erciyes manzarası, enfes Erciyes manzarası ve H2650 kafe manzarasıyla 4 numaradan ben kayağımla, Ertuğrul Bordu ve diğer ekip de kayayla birlikte iniyoruz sevgili kayak severler. Ve de bu turdan sonra Ertuğrul'a bordumla badilik etmeyi düşünüyorum. Badilik etmeyi düşünüyorum. Ertuğrul şu anda topuğa döndü burundan. Buruna döndü. Bakalım bu ilk dikliğin başında nasıl bir performans sergileyecek? Hep birlikte izleyip göreceğiz sevgili kayak severler. Erciyes Kayak Merkezi'nde. Evet. Buğlem önüne geçti. <laughs> Mahsus sabotaj yaptı. Üstüne doğru geldi. Ertuğrul'un üstüne doğru geldi düşüreyim diye. Ve muvaffak oldu diyebilirim sevgili kayak severler. Hemen ters bir dönüş yapıp geri geri kalktı. Dengesini kaybeder mi? Hafif bir denge kaybı. Korkma reis. Ben varım arkanda.
Evet, bütün ekip bizi aşağıda bekliyor. Bütün ekip bizi aşağıda bekliyor. Gerek yok. İşte borçlu. İşte 4 numaralı pist. İşte diklik sevgili kayak severler. Erciyes Kayak Merkezi'nde Mersin'in bağrından kopup gelmiş Yörük çocuğunu izliyorsunuz sevgili dostlar. Ertuğrul biraz hızlanman lazım yoksa. Hacı abi hızlan biraz, hızlan. Evet güzel. Şu borçluyu da çekeyim şiir gibi. Şiir gibi geçti. Bir de bizim borçlunun peşine takılayım şimdi. Anlatmaya gerek yok. İki borçlu arasındaki farkı izleyebiliyorsunuz. Hızlan dedim ama. Evet. Kurtarmış. Kurtarmış. Yani burada burayı aşamaz mı demiştim. Ama aşmış sevgili kayak severler. İlk dikliği çok güzel bir şekilde indi diyebilirim. Çok güzel bir şekilde indi diyebilirim. Genelde buralarda hafiften buz, hafiften taş olurdu. Şu an için gayet güzel. Gayet başarılı. Korkma korkma reis. Anlatmaya gerek yok. Borçluyu her açıdan çekiyorum. Biraz sağımda solumda gezmemden tedirgin olsa da korkmasına hiçbir endişe hal yok sevgili kayak severler. Ve düşüyor, ve düşüyor. An be an yakaladım. Benden mi korktun düştün? Korkma reis. Evet. Viraj dikliğini de geçtikten sonra Ertuğrul'la birlikte son dikliğe doğru yanaşıyoruz. Pistin başına doğru devam ediyoruz.
Birçok değişik açıdan dönerek, etrafında kirmen gibi dönerek, işte anlatmaya gerek yok. Asıl döne döne kayan borççu burada. Asıl döne döne kayan borççu burada. Bravo. Bravo, süperdi. Evet, şiir gibi kayanlar. Şiir gibi. Şiir gibi kayma yolunda ilerleyenler. Bir göster bakalım bir daha. Hepsi bu sinemada sevgili kayak severler. Evet. Acemi kayakçı hemen önümüzde. Oo, oo. Oo, oo. Oo, oo. Bana bakarken dengesini kaybetti. Var mı bir şey?
Ah, omuz gitti.
Ciddi mi?
Ah, gitti.
Çok mu kötü?
Ağrı var. Çıtladı.
O kadardan bir şey olmaz.
Ah, böyle yapamıyorum.
Tamam, o kadar sallıyorsan sıkıntı yok hacı. Reha Muhtar soruyordu zamanda acı var mı acı diye.
Çok ağrıyor.
Acı olacak hacı. Acı olacak. Kayamayacak seviyede misin? Kayamayacak seviyede misin?
Bilmiyorum.
Arkaya atamıyorum.
Yapma ya.
Recep efendim.
Bulem şu şeyi, batonları alır mısın kızım? Ben de board'unu alayım.
Bu arada ben alırım abi. Ben getireyim seni.
Ya da batonlarımı bana ver.
Murat abi senin çanta var. Baton alayım istiyorsan.
Nasıl? Yo yo, baton tutuyorum da.
Efendim. Efendim. Alo. Tamam abi, tamam. Efendim abi. Abi gördüğünüz gibi.
Abi baş bu taraf, ayak bu taraf, yat abi.
Yok abi şu anda. Bir daha var. Burada abi yukarıda. Aynen abi. Burada abi, o da burada.
Abi kolunu bir yukarı alıver bir.
Aynen kayıyor abi.
Solda mı? Çok
Şey yani.
Omuz omuz.
Yani ağrın yoksa kayabilirsin.
Açık kalsa daha iyi olur.
Dayı sen o zaman niye ayağa kalktın? Dayı gel kolumu ağzına bak.
Tamam abi şey ben de şey yap.
Yat. Şöyle iyi değil mi? İyi.
Ya Allah.
Öyle yapamıyorum.
Alo. Efendim Recep.
Burada şöyle dursa iyi değil mi?
Olmaz Recep, olmaz. Bak kaç kere söylettirmeyin bana sürekli. Öğleden sonra geçeceksiniz zaten.
Çok fazla var.
Ne? Sola mı?
Kolun olduğu yeri sıkmayacağım abi.
Şu an oradasın.
Şey, eline değiyor mu şu anda? Değmiyor değil mi?
Tamam, şu an
Şöyle, şöyle iyi değil mi abi?
Abi biraz şey yapmam. Çünkü önemli olan bura tutacak ya.
Kapsülü tutacağım abi. Ben yeter diyene kadar ben bunu tutuyorum abi. Bana yeter yeter mi abi?
Perşembe Cuma okula gitti. Uzun zamandır gitmiyordu. Yani gitmiş bir senedir gitmiyor. Gitmeye bıraksam beri. Okula gitti. Onda da deli dana gibi koşturmuşlar. Her Perşembe Cuma. Sabah dedim ki oğlum ne halinde?
Sen ayağına tak kardeşim ya.
Baba diyor bacaklarım çok ağrıyor.
Hasan devam edin.
Diyorlar.
Evet. Soğudukça soğudukça bayağı ağrısı oldu. Düşmesini de zaten gördünüz. Maalesef böyle bir durum yaşandı. Keşke yaşanmasaydı. İnşallah kötü bir şey yoktur. Evet, maalesef bu sporun doğasında var arkadaşlar. Kaldırdılar bak şu anda. Şu anda tamamen kaldırıp gidiyorlar. Sürtmüyor yere. İlk defa görüyorum bunu. İlk defa görüyorum. Ve hızlandılar da aynı zamanda. Hızlandılar da. Yaklaşık 80 kiloyu sadece Ertuğrul ağırlığını kaldırarak götürüyorlar. Evet, dediğim gibi bu sporun doğasında maalesef böyle durumlar var. İnşallah kötü bir şey yoktur. Temennisinde bulunmaktan başka elimizde bir şey gelmiyor. İnşallah iyi olacak. Evet. Aşağı sona doğru da geliyoruz. Bundan sonra herhalde hastaneye gideceğiz arkadaşlar. Herhalde hastaneye gideceğiz.
Adam mutluluk hormonu.
Ekip. Şeyi hallettik. En son kol yerine takıldı.
Arkadaşlar herkese tavsiye ederim. Güzel uyuşturuyorlar. Kafa yapıyor.
Narkoz verdiler. Kolu o şekilde taktılar arkadaşlar. Şimdi de kontrole gidiyoruz. Hadi bakalım devam.